Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecmain. Nefis meratiplerini inşallah anlatmaya çalışacağız Rabbimin izni keremiyle. Arkadaşlar, nefsiz meratibi 7'dir. 1. Nefsi emmare. 2. Nefsi levame. 3. Nefsi mülhime. 4. Nefsi mütmaine. 5. Nefsi raziye. 6. Nefsi merdiye. 7. Nefsi safiye. Adem'e eş noktadır. Gördüğün düş noktadır. Adem'i Adem eden 3 harfle 5 noktadır. Kur'an'da bulunan 3 harfin rumuzatı ise ayn, şın, kaf. Asılatı asıl nedir? Usullerde usul nedir? Şeriatte gusül suyla, tarikatte gusül nedir? Tarikatın gusülü adıyla, marifet gusülü badıyla, hakikat gusülü turaptır, bilen er oldu adıyla. Safat suresi 35. ayette mealen, çünkü onlara Allah'tan başka tanrı yoktur denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Ve Enfal 17'de mealen, onları siz öldürmediniz fakat Allah onları öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın. Lakin atan Allah attı. Müminleri tarafından güzel bir imtihanla denemek için Allah öyle yaptı. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Bahsi geçen ayetteki fiilleri ikiye ayrılıyor. İmajını veriyorsa da hiç de öyle değil. Kulun kendi isteğine göre bir ihtiyarisi yoktur. Güç, kuvvet, istek de Allah'ın olunca kul ne yapabilir? Allah yukarıdaki ayette kendisinin attığını buyuruyorsa atış Hakk'a ait. Hakk'ın kudret eliyle attığı bellidir. Kulun da kendisinde bulunan cüz'i dediğimiz irade ve kudret kula aitmiş gibi göründüğünde fiil ikiye ayrılıyor. Celal ve cemal fiiller olarak bunun dışındaki fiiller kulun cüz'i durumuna bağlı. İsterse atar, isterse atmaz. Fakat bu iki fiile mazhar olmuş, kimseleri ve hakkın fiilinin kuldan mı yoksa haktan mı olduğunu anlamak için ise tevhid hali gerekir. Allah attı ise kulun fiili ihtiyarisi yok demektir. Şunu gözden kaçırmamak gerekir. Şayet bir kul bir işi işliyorsa kula mı yoksa kuldaki fiilin zuhuruna mı bakılmalı? Cenab-ı Allah'ın halk edici halkiyetine sebep olan sıfatı subuti fiillerinin icadına sebeptir. Cüz'iyetle de olsa halka görünen neden, niçin, sevinme, darılma, küsme, bunu niçin şöyle yaptın, böyle yaptın tenkitleri bulunmaktadır. Buradan anlaşıldığına göre hem cüz'i fiiller hem de küllü fiillerin cümlesi Cenab-ı Allah'ın inhisarı altındadır. Kur'an-ı Kerim'de bazı uyarı ayetler vardır. Maide 6. ayette mealen: Ey iman edenler! Namazı kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi dirseklerinize kadar, ellerinizi, başlarınızı meshedip topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cunup oldunuz ise boy abdesti alın. Hasta yahut yolculuk halinde bulunursanız yahut biriniz tuvaletten gelirse veyahut da kadınlara dokunmuşsanız ve bu hallerde su bulamamışsanız niyet ederek temiz bir toprakta teyemmüm edin de yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla meshedin. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. Fakat sizi tertemiz kılmak ve size ihsan ettiği nimetini tamamlamak ister. Belki böylelikle şükredersiniz. Maide suresi 35'te mealen: Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Ona yaklaşmaya vesile arayın ve onun yolunda cihat edin ki kurtuluşa eresiniz. Maide 54. ayette ise Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludurlar. Allah yolunda cihat ederler. Bu yolda hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. İlmiyle, gücüyle Allah her şeyi kuşatandır ve her şeyi çok iyi bilendir.
Bu ayet de melamilere yani ehli melamete işarettir. Maide 55. ayette ise mealen sizin koruyucunuz, veliniz önce Allah, sonra Resul, sonra da rükû ederek namazı kılan, zekat veren müminlerdir. Araf suresi 179. ayette ise mealen andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup da bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen birçoklarını cehennem için var ettik. İşte bunlar hayvanlar gibi hatta daha da aşağıdadırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridirler. Araf 180. ayet. En güzel isimler Allah'ındır. Ona o güzel isimleriyle dua edin ve onun isimleri hakkında gerçeği çarpıtanları bırakın. Onlar yaptıklarının cezalarını ve çarpıtılacaklardır. Araf 181. ayet. Mealen, yarattıklarımızdan hakka sarılarak doğru yolu gösteren ve hak ile adaleti gerçekleştiren bir topluluk vardır. Araf 182. ayet. Mealen, ayetlerimizi yalanlayanlara gelince biz onları bilemeyecekleri bir yerden yavaş yavaş felakete götüreceğiz. Tevbe 23. ayet. Mealen, ey iman edenler! Eğer küfrü imana tercih ederlerse babalarınızı ve kardeşlerinizi bile dost edinmeyin. İçinizden kim onları dost edinirse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Tevbe 24. Mealen. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasadan korktuğunuzdan bir ticaret, beğendiğiniz meskenler size Allah'tan ve peygamberinden ve onun yolundan, cihattan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık topluluğu doğru yola erdirmez. Yunus 12. ayet.
Mealen, insana bir sıkıntı dokundu mu, gerek yan üstü yatarken, gerek otururken, gerekse ayakta iken, her halinde bu sıkıntıdan kurtulmak için bize dua eder. Ama biz onun bu sıkıntısını ondan kaldırdık mı, sanki kendisine dokunan bir sıkıntı için bize hiç yalvarmamış gibi geçer gider. İşte o haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyleri böylece süslenmiş, hoş gösterilmiştir. Hud suresi 6 ve 7. ayet. Mealen. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Her birinin dünyada duracakları yeri de, öldükten sonra emaneten konulacakları yeri de O bilir. Bunların hepsi açık bir kitapta, yani levh-i mahfuzda yazılıdır. O hangimizin veyahut da hanginizin amelinin daha güzel olacağı konusunda sizi imtihan için yaratmıştır. Henüz arşu su üstünde iken gökleri ve yeri 6 gün içinde 6 evrede yaratandır. Böyleyken ölümden sonra şüphesiz dirilteceksiniz desen inkarcılar mutlaka bu apaçık bir büyüdür derler. Rad 1 ayeti kerimin meali. Elif, Lam, Mim, Ra. İşte bunlar o kitabın ayetleridir. Rabbinden sana indirilen gerçeğin ta kendisidir. Ancak insanların çoğu iman etmezler. Rad 19. ayet. Mealen. Rabbinden sana indirilenin gerçeğinin ta kendisini olduğunu bilen kör gibi olur mu? Fakat bunu ancak akıl ve vicdanı temiz olanlar kavrarlar. Rad 20. Mealen. Onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getiren ve sözleşmeyi bozmayanlardır. Rad 25. Mealen. Allah'a verdikleri sözü sağlamlaştırdıktan sonra bozanlar, Allah'ın gözetlemesini emrettiği hukuku çiğneyenler, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar var ya, işte lanet bunlaradır. Yurdun kötüsü de bunlarındır. Rad 26. ayet. Mealen, Allah rızkı dilediğine genişletir, dilediğine de daraltır. Onlar değersiz dünya hayatıyla sevinip oyalanmaktadırlar. Oysa dünya hayatı ahiretin yanında bir yol azığından ibarettir. Rad 28.
Mealen onlar iman edip kalpleri Allah'ın zikriyle yatışanlardır. Evet, kalpler sadece Allah'ın zikriyle yatışır. Rad 36 mealen. Kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilen bu Kur'an ile sevinip ferahlıyorlar. Bazı gruplar onun bir kısmını inkar ediyorlar. De ki, ben sadece Allah'a ibadet etmekle ve ona ortak koşmamakla emrolundum. Ben ona davet ederim. Varacağım yerde odur. Nahl 90. ayet ve mealen. Haberiniz olsun ki Allah size adaleti, iyilik etmeyi ve akrabaya vermeyi emreder. Ahlaksızlığı, kötülüğü ve azgınlığı da yasaklar. Dinleyip anlayıp tutasınız diye size öğüt vermektedir. Nahl 93 mealen. Allah dileseydi elbette hepinizi tek bir dine mensup insanlar topluluğu yapardı. Ancak o dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola ulaştırır. Kesinlikle hepiniz bütün yaptıklarınızla sorgulanacaksınız. Cenab-ı Allah insanoğlunun aldığı ve verdiği nefese kendi ismini nakşetmiştir. Bunu bilen de bilmeyen de aldığı verdiği nefesin Allah'ın varlığı olduğunu tasdik ediyor. Örnek olarak nefes alıp verirken hu denildiğinde dışarıya, hü denildiğinde de içeriye olarak nefesin sesi duyulur. Bu hem içeride hem dışarıda Allah'ın varlığından başka bir varlık yoktur demektir. Arif ismiyle, arif mazharıyla olan bir insan nasıl bin bir meşakkate katlanıp gayreti ile sonunda cemale kavuşuyorsa, cahil olan pek çok sayıda kişiler ise tam tersine dünya ve heva ve hevesine, dert ve zevklerinin karışık olarak yaşamlarına mazhar olduklarının tecelliyatlarından adeta sarhoş olmuş durumdalar. Ve bu dünyada cümbüşünün getirmiş olduğu namenelere kilitlenmişlerdir. Bunların halleri Kur'an'da Beled suresinde görülmektedir. لَقَدْ حَلَاكَنَا الْاِنْسَانِ فِي كَبَدْ. Beled 4. ayette mealen, andolsun ki biz insanı meşakkat içinde yarattık. Arif'in arif olmasına nasıl büyük çilelerin sonunda erişilebiliyorsa, heva ve hevesine ve kapılan bir kimse de kendi sıradan zevk yaşayışlarını Yaradan'a dönmesiyle terk ederek, Yaradan'a doğru yürüyerek Allah arifi olabiliyor. Allah'ın sevgisine tam layık olan kulun gözlerinde daima Allah aşkı sel olup rahmet yaşlarıyla akar.
Bu yaşların hem kendi nefsine hem de kullara büyük faydası vardır. Dünyanın getirdiği acı, ıstırap, keder, sevinç, gözyaşları mana yaşları değildir. Çünkü bu söylenen şeyler insanı daha çok Allah'tan uzak tutar. Ama Arif'in tuttuğu kervan-ı Muhammedi yolu, Allah yolu dünya çilelerini unutturur. O kişiye Allah'ı hatırlatır. Aslında <coughs> Allah yolu dünya çilelerini unutturur, o kişiye Allah'ı hatırlatır. Aslında doğru yol Allah yolu olup Sırat-el Mustakim yani doğru yol ki ismi tevhiddir. Yani birlik, vahdeti vücut, Allah'a götüren, giden demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'ın kullarına irade ettiği yol tevhid, birleme yoludur ki buna hakikat itibariyle seyr-i sülük ve sülük yolu da denir. Ölmezden evvelki ölümdür. Yani ihtiyarı ile ölmek, ölmeden Allah'a kavuşmaktır. Bu ölümde vuslat-ı hak denir. Sülük tarikat yoluna girmektir. Seyri ise suluk yolundaki mertebelerinde fiilin mevsuf olan, vücut sahibi olanın marifetinin bizatihi yukarıdaki tecellilerin marifetini seyretmektir. Bir kişi derviş olduktan sonra gerçek derviş ve aşık olması için üç şeye ihtiyaç duyar. Sülük, hizmet, uruç. Sülük mana itibariyle gidiş, hizmet, çalışmak, uruç ise batını ilerleme, makam makam yükselmektir. Ruhun bedenden dışarı çıkışı, ölümünden sonra göreceği haller, cenneti, cehennemi, onların ehlini ve hallerini görmektir. İlmen yakinden hakkal yakin durumuna geçmektir. Halk her an yenilenip değişmektedir. O halde azap nedir? Teklif nedir? Kimedir? Değişen insanın halleri ve şenleri izafi vücududur. Haylidir. Açıkçası sırrı vücudu bir vücuttadır. İnsanın mertebesi değişmez ve sabittir. O vücutların suretleri halkın ahvali ve şunuatıdır. Kalp her anda bir haldedir. Ahval, haller, oluşlar, durumlar, vaziyetler, şuanlatlar ve hadise muhalinde bizzat bulunup görme, göze görünecek halde şekillenme şahitler ve tanıklardır. Ey gönül gel gayrıdan geç, aşka eyle iktida, zümre-i ehli hakikat anı kılmış mükteda. Niyazi Mısri.
Ey gönül, başka sevgileri bırak. Aşka uy, aşkı kendine imam et. Bütün erenler, evliyalar aşk ile ve kalplerine uyanmış, Allah'a ulaşmışlardır. Ulaştıkları yer yine kendi ruhlarıdır. Çünkü her şey fena bulur, kamil ruh ise bakidir. Cenab-ı Rabbil Alemin anlamayı, kavramayı nasip ve müyesser eylesin bizlere ve ümmeti Muhammed'e. Amin ya Rabbil Alemin.